Şu hale bak ya. Aman o adamı polislerin elinde o halde gördüm ya. Artık gam yemem.
Yetmez. O adam hapse girecek, cezasını sonuna kadar çekecek.
Tabii.
O cezasını çekecek de Yonca da bir ceza çekecek biliyorsunuz değil mi?
Çekecek çekecek de. Şuna bak. Kurbanlık koyun gibi yattı uyuyor.
Abla, şantaj ciddi bir suç. Biz de buna karşı hazırlıklı olmalıyız.
Yavaş yavaş. Altın dedektörü ne olacak? İşte böyle yapıyorsun yani. Bakıyorsun bakıyorsun arıyorsun işte.
Ay, Yener kapat şunu oğlum.
Kız ne?
<coughs> Şunu.
Dur şunu kapat.
Ya milleti başımıza toplayacak. <coughs> Yener.
Geç otur geç. Geç otur. O değil de sen niye ötüyorsun kız?
Bir şey, bir şey yok oğlum. Küçücük bir şey işte.
Aç bakayım şunu.
Ya ahiretliyim oğlum.
Aç. Ha. Kız o çil çil altınlar sana feda olsun be. Pakize sultanım benim. Bana bak bugün yarın patlatacağım ben o defineyi. Sen hiç merak etme. Heh. O yonca zillisine bırakacaktım defileyi tek başına. Haydi be. Ya bir de içlerinde en kurnazı yonca hesapta. Kafayı vurdu ya, şahkülü kaydı zar. Bırakır mıyım be? Bu Şevket Efendi hapse girecek mi şimdi? Yani arkasında koskoca anası var. Bırakır mı yani oğlu hapislerde çürüsün falan? He? Çakozladın mı? Hani diyorum bunun bir pazarlığı mazarlığı olur ya. He?
Hay aklınla bin yaşa benim bal oğlum bal. Olmaz mı hiç?
Ha, sen hele dur, dur. Şu mahkeme bir başlasın. Bizim kız bir kendine gelsin. Bunların var ya tozunu attıracağım, tozunu. Yani Yonca hafif şakülü kaydı ama parayı pulu unutacak kadar da sapıtmamışlar herhalde. He?
Annem nasıl? Daha iyi mi? Sakinleşti mi?
Evet canım, uyuyor gibi. Tansiyonunu sonunda kontrol altına alabildiler. Ömer sen nasılsın? Neler oluyor orada?
Şevket sonunda kabul etmiş. Başka bir şansı kalmadığı için suçunu kabul etmiş Gülfem.
Ay inanamıyorum, şaka gibi.
Kaza olduğunu söylemiş. Hastaneye götürmeye çalışmış. Ama arabada öldüğünü düşünmüş. Gidip ormana atmış sonra da.
Peki ne olacak şimdi, ne yapacağız?
Cezasını çekecek Gülfem.
Tamam canım. Ben hala buradayım, anneni merak etme sen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Onur, geldiğin için çok teşekkürler.
Ha ne demek Gülfem? Keşke daha önceden haber verseydiniz. Ömer karakolda mı?
Evet.
Cahide Hanım nasıl?
Ah, tansiyonu olduğu için sakinleştiriciye yüklenemiyorlar. Bir uyuyor, bir uyanıyor. Seni çağırdım çünkü... Çünkü sen az çok Cahide'yi bilirsin. Dışarıya kapalı bir insandır. Burada öyle herhangi bir doktorla konuşmayacağından emindim. Bu yüzden seni çağırdım. Seninle daha rahat hissedeceğini düşündüm.
İyi düşünmüşsün.
O halde seni biraz bekletmek zorunda kalacağız. Uyanması için. Kahve içelim mi?
Kahve içemezsin sen.
Anlamadım. Sebep?
Çünkü karnındaki çocuğa iyi gelmeyeceğini düşünüyorum.
Ha. <laughs> Ah, tabii. <laughs>
Hamile olduğunu unuttun galiba Gülfem. Adapte olamamışsın.
Nasıl unutabilirim? Tamam. O halde ben sana kahve ısmarlayayım. Kendime de bir bitki çayı söyleyeyim. Hem Cihan'dan bahsederiz, biraz kafam dağılır.
Nasıl? Nasıl yaptın bunu bize? Nasıl yaptın benim anneme?
Cihan'ın doğum gününe çok az kaldı. Her şey o kadar değişti ki. Sanırım ilk kez doğum gününü kutlamak isteyecek. Yalnız dün Cihan çok tuhaftı. Hani garip bir duygusallık içindeydi. Sen de fark ettin mi?
Onur?
Aa, e, pardon Gülfem, ne diyordun?
Dalgınsın. Bir şey mi oldu?
Şey, e, ya, yok bir şey. E, Cihan'ın babasıyla ilişkisi nasıldı?
Babamla mı? E, babama tapardı. Neden sordun?
Birkaç seans aile bağları üzerine gitmek istiyorum da. Annenizi Cihan doğduğunda kaybettiğiniz için babanız üzerinde yola çıkmak istedim.
Babam müthiş bir adamdı. Sen de az çok fakülteden bilirsin.
Tabii. Bilmez miyim? Enver Bey. Efsane bir hocaydı. Ama babalığını çok merak ediyorum.
Efsane hocanın babalığını benden değil Cihan'dan dinlemelisin o zaman Onur.
Neden Gülfem? İkinize farklı mıydı?
Senin hastan Cihan. Ben değilim.
Kırmızı çizgine bastım yine. Bak Gülfem, bir doktor olarak değil, bir dost olarak sormuştum.
Dost. Ben Cahide'nin yanına dönsem iyi olacak.
Bence eve gitsen daha iyi olacak Gülfem. Biraz dinlenirsin. Bebeğinle birlikte.
Yok. Benim çok...
E ben buradayım. Seni yerine beklerim Gülfem. Dostlar böyle günler içindir.
Sen çok iyi bir dostsun.
Şantaj yüzünden kesin karşı dava açacak bunlar.
O Cahide cadısı çoktan düşmüştür şantajın peşine zaten.
O bu gece hiçbir şeyin peşine düşemez. Öfkesinden, rezalet korkusundan kıvranıyordur.
Kıvransın. İsmail olmasaydı, o kanlı gömleği o evde bulmasaydı şimdi biz kıvranıyorduk.
Şey... Gömleği Taner'in annesi bulmuş. Yani Mebrure Hanım. Ya polise kendi elleriyle teslim etmiş.
Helal olsun kadına.
Vallahi vicdanlı kadınmış.
Çiçek. Bak bu Taner'le olan fiskoslarının farkındayım. Ya bak ablanın halini görüyorsun. Artık Taner Mener istemiyorum.
Ömer çok kötü durumdaydı ya.
Yazık. Zaten bir o kadın, bir de Ömer Bey. Vallahi üzülüyorum ya.
O kadar inanmak istedi ki abisine. Çok iyi anlıyorum şu an ne hissettiğini. Neyse hadi gideyim ben, Cihan'ı bekletmeyeyim. Sen kalacak mısın burada?
Tabii abla kalayım ben.
Tamam. Bana bakın. Gece bir şey olur da bana haber vermezseniz oyarım ha.
Oyarsın oyarsın ona ne şüphe.
Sen laf mı sokuyorsun bana?
Gülrum. Tamam. Sakin. Bak ben sana ne diyeceğim. Bu Yonca'yı kontrole götürdüğümüzde seni de bir gösterelim doktora. Ya bu ani terlemelerin, bu kalp atışların falan normal değil Gülru.
Bir de agresifliğini unutmayalım abla.
Ya tamam abartmayın. Allah Allah. Yoruluyorum son günlerde, ne yapayım? Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ya abla görüyorsun değil mi? Bir de bir şeyim yok diyor. Resmen üstünden sinir akıyor. Nasıl bir şey yok ya?
Tamam uzatma.